Merhaba arkadaşlar, ben Elvan Hoca. beşinci sınıf matematik dersinde doğal sayılar ünitesindeyiz. Soru çözümü altıncı videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda bölme işlemiyle alakalı sorular çözeceğiz. O zaman başlıyorum. Evet, dört basamaklı bir sayıyı iki basamaklı bir sayıya bölmemizi istemiş. Neden? Çünkü bu bölme çizgisi. Yanda verilen bölme işleminde kalan kaçtır? Hmm, önce bu bölme işlemimi yapacağım. Daha sonra kalan neymiş bunu göreceğim. Şimdi bakıyorum yedinin içinde yirmi üç yoktur. O yüzden yetmiş dokuza bakıyorum. yetmiş dokuzun içinde yirmi üç kaç defa? Bir defa değil, iki defa değil, üç defa mı? Evet, üç defadır. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. Bakalım üç defa varmış. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. yediden altı çıktı bir. Da, daha sonra bakıyorum bu on sayısının içerisinde yirmi üç sayısı var mıdır? Düşünüyorum, onda yirmi üç olabilir mi? Olamaz. O zaman ben bu onda yirmi üç yoksa bu dördü aşağıya indiririm ve yüz dördün içinde yirmi üçü ararım. yüz dördün içinde yirmi üç kaç defa var? dört defa mı var? Bir deneyelim. dört yazarsam dört kere üç on iki. Elde var bir. dört kere iki sekiz, doksan iki. Hmm, bir dursun. beş ile çarpıyorum. beş kere üç on beş, elde var bir. beş kere iki on. bir de elde on bir. O, hmm, bu olmaz. O zaman dört yazarım. beş olduğunda yüz on beş olduğu için ben burayı dört, dört yazarsam bu sağlanır. dört kere üç on iki. Elde var bir. dört kere iki sekiz. bir de elde dokuz. Birbirinden çıkarıyorum. dörtten iki çıktı. iki kaldı. ondan dokuz çıktı. bir kaldı. Bunu da buraya indiriyorum ve on ikiymiş. Daha sonra bakıyorum indirilmemiş rakam var mı? Evet. yüz yirmi beş oldu. on ikinin içinde yirmi üç olmadığı için indirmediğim olan rakamı onu aşağıya indiriyorum. Daha sonra yüz yirmi beşin içinde yirmi üç kaç defa var? Az önce yirmi üçün beş katına yüz on beş demiştim ya. O zaman ben buraya beş yazarsam beş kere üç on beş, elde var bir. beş kere iki on, bir de elde on bir. Hmm, demek ki yirmi üçün beş katı yüz on beşmiş. beşten beş çıktı sıfır. ikiden bir çıktı bir. birden bir çıktı sıfır. Yani benim bu bölme işleminde bölümüm üç yüz kırk beş, kalanım ise on. Benden istediği şey kalan olduğu için cevabım D şıkkıdır, ondur yani. Geçiyorum ikinci soruma. Bir bölme işleminde bölen sayı on yedi olduğuna göre kalan sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi benim bana hiçbir şey verilmemiş. Sadece bölen sayısı verilmiş. Ben bölme çizgimi koyuyorum. Burası bölünen bir sayı idi. Bölünen. Burası bölen, hatırlayalım konu anlatımlı videolarımızda. Burası bölüm.
Burası da kalandır. Değil mi? Bakıyorum bölünen sayı verilmemiş. Bölen sayı on yedi. Hmm, bölüm de yok. O zaman ben bir bölme işlemi yazacağım. on yedi olacak ve bölümümü bilmiyorum, bölünenimi bilmiyorum ve kalanı istiyor benden. Şimdi öyle bir sayı olsun ki on yediye bölünsün ve kalanı kaç olabilir? Ben bir sayıyı on yediye böldüğümde diyelim ki otuz dört sayısı otuz dördü on yediye böldüğümde iki olur ve kalan bakıyorum sıfır. Hmm, benim kalanım sıfır olabilir. Daha sonra ben bu sayıyı otuz beş yaparsam on yedi olur. Bunu bir artırıyorum. Niye artırıyorum? Onu şimdi söyleyeceğim. on yedi. otuz beşin içinde on yedi iki defa. otuz dört. beşten dört çıktı bir. Hmm, demek ki bir de olabiliyormuş. Daha sonra ben bu sayıya kırk bir dersem, kırk biri on yediye bölersem yine iki olur. otuz dört. on birden dört çıktı yedi. Buradan bir onlu kalmıştım. Burası üç kalmıştı. üçten üç çıktı sıfır. Yani bakıyorum benim kalanım yedi de olabilir, değil mi? Ama on sekiz olamaz. Neden? Bir sayıyı kaça bölersem eğer kalanı en fazla bir eksiğine kadar olur. Şimdi ben bu otuz dört sayısını on yediye böldüm. Diyelim bir daha bölüyorum. Pardon. otuz dört sayısını on yediye böldüm. otuz dördün içinde on yedi bir defa vardır. on yedi. Niye böyle yapıyorum? Kalan on yedi. Böyle bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Neden? Çünkü ben otuz dördün içinde on yediyi iki defa zaten bulmuştum. Bu yüzden ben kalanımı on yedi olarak bulamam. sıfır olarak bulurum. Yani benim böl-, bir bölme işleminde kalanım her zaman bölenin bir eksiği olmak zorunda. Buraya bir kural gibi yazayım olmadı ben. Şöyle kuralım. Kural. Bölme işleminde kalan en fazla en fazla bölenin bir eksiği olabilir. En fazla bölenin bir eksiği olabilir. Yani benim en fazla on altı değerim olur. Yani sıfır ile on altı değer arasında alabilir kalanım. Anlaşıldı mı? on sekizin olamama sebebi budur. Geçiyorum. Bir bölme işleminde bölüm yirmi bir. Bölen on sekiz ise bölünen sayı en fazla kaç olabilir? Hmm. Bölme işleminin çizgilerini yapıyorum. Bir bölme işleminde bölüm yirmi bir. Bölen on sekiz. Hmm. Bölünen sayı en fazla kaç olabilir? Az önce size kural yazmış, yazdırmıştım. Bu kalan ne, de, ne demekti? Kalan en fazla Bölenin bir eksiği olabilirdi, değil mi? Bir eksiği olabilir. O zaman ben buraya kalan olarak en fazla on yedi yazabilirim, değil mi? Yani benim kuralım neydi? Kalan en fazla bölenin bir eksiği olabilir. O zaman ben bu sayının en fazla olabilmesi için bu kalanı en büyük yazabilirim. Daha sonra bu bölen on sekiz, bu yirmi bir. Ben bu bölüneni bulmam için ne yapıyordum? Kalanım da var. Bölen çarpı bölüm artı kalan bana neyi verir? Bölünen sayıyı verir, değil mi? Bölünen sayıyı verir. Sayıyı verir. O zaman ben on sekiz ile yirmi biri bir çarpayım bakalım. on sekiz ile yirmi biri çarpıyorum. sekiz kere bir sekiz, bir kere bir bir, sekiz kere iki on altı, elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç. sekiz, bir altı daha yedi, üç yüz yetmiş sekiz. Benim bu bulduğum bölenle bölünün çarpımı üç yüz yetmiş sekizmiş. Bir de benim kalanım var. Ben bu sayının en fazla olmasını istiyorsam kalanın en büyük olması gerekiyor, değil mi? O zaman kalan en çok on yedi olabilir. Ben bunu on yedi eklediğimde bu bölünen sayı en fazla değerini alabilir. üç yüz yetmiş sekiz ile on yediyi topladığımda on beş, yedi bir daha sekiz, bir daha dokuz ve üç yüz doksan beş yapıyormuş. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Geçiyorum. Nazlı öğretmeninin tahtaya bölme işleminde bölünen sayıyı, pardon, Nazlı öğretmeninin tahtaya yazdığı bölme işleminde bölünen sayıyı doğru bir şekilde bulup cevaplıyor. Buna göre Nazlı'nın bulduğu cevap aşağıdakilerden hangisi? Hangisidir diyor. Şimdi benim bu bölünen sayıyı bulmam için ne yapmam gerekiyor? Bölünen sayı neydi? Bölen çarpı bölüm artı kalandır. Neden? Şimdi bu benim kalan neyimdi? Artan. Benim artığım. Ben bu artığı da bu çarpmaya eklersem eğer tamamını, yani totalde ne kadar sayım var bunu bulurum. O zaman ben bu bölenle, burası bölendi bu arada, burası bölümdü. O zaman ben bu ikisini çarparsam ve kalanı da eklersem bölünen sayıyı bulmuş olurum, değil mi? Tamam. O zaman kırk üç ile kırk üç Kütahya, otuz beş İzmir. Selamlar. kırk üç ile otuz beşi çarpıyorum. üç kere beş on beş. Elde var bir. dört kere, beş kere dört yirmi. bir daha yirmi bir. üç kere üç dokuz. dört, üç kere dört on iki. Topluyorum. Biraz yamuk yaptım. beşi indirdim. bir dokuz daha on. Elde var bir. iki iki daha dört. bir de elde beş ve bir. bin beş yüz beşmiş burası. bin beş yüz beş. Bir de kalanımı ekleyeyim ben. bin beş yüz beşe on dördü de eklersem benim bölünen sayım elde edilmiş olur. bin beş yüz on dokuz. Anlaşıldı mı? Anlaşılmayan bir yeri bana yorumlarda belirtin ki ben size geri dönüş sağlayabileyim.
Beşinci soruma geliyorum. Soruyu okuyorum. beş bin yedi yüz altmış sekiz sayısının yirmi dörde bölümün, yirmi dörde bölümünden elde edilen bölüm, hemen bölüm çizgisini yapıyorum. Bölümüm K, kalanım L olduğuna göre bir de diyor ki bir sayının toplamda, yani bir sayının bir sayıya böleni neydi? Bölünenin, bu büyük olan bölü, bölünen, bu da bölendir. O zaman dört bin yedi yüz altmış sekizi ben yirmi dörde böldüğümde bölüm K, kalan da L ise K eksi L kaçtır diyor. Hemen burada bölme işlemimi yapıyorum ve kırk yedinin içinde yirmi dört, dördün içinde yirmi dört yok. kırk yedinin içinde yirmi dört, eğer iki kere olmuş olsaydı iki kere yirmi dört, yirmi dört ile ikinin çarpımı kırk sekiz yapar. Ama bu kırk sekizden büyük olduğu için ben buraya bir yazmak zorundayım. Neden? Çünkü iki katı yirmi, kırk sekiz ise bir katı yirmi dörttür. kırk sekizden küçük olduğu için ben bir ile çarpıyorum. yirmi dört. O zaman bu yirmi üç olur. Bakıyorum yirmi üçün içinde yirmi dört. Ah işte bu yirmi dört olsaydı bir defa olacaktı ama bizim bu sayımız yirmi dörtten küçük olduğu için yirmi üçün içinde ben yirmi dördü barındıramam. O yüzden ben bu altı sayısını aşağıya indiriyorum. iki yüz otuz altı sayısının içinde yirmi dört kaç defa var? Şimdi düşünüyorum. yirmi dört ile beşi çarptığımda ben yirmi, pardon özür diliyorum. yirmi dört ile on sayısını çarptığımda, diyelim ki yirmi dört ile onu çarparsam eğer ben iki yüz kırk yapmaz mı? Ama bu iki yüz kırktan büyük olduğu için demek ki bu yirmi dördü ondan küçük bir sayıyla, yani dokuz ile çarparsam ben iki yüz kırktan bir küçük sayıyı elde edebilirim. O zaman ben buraya dokuz yazıyorum. dokuz çarpı dört otuz altı, elde var üç. dokuz çarpı iki on sekiz, üç daha yirmi bir. Hmm. altıdan altı çıktı sıfır, üçten bir çıktı iki. yirmi sayısının içinde yirmi dört yine yok. O zaman ben indirmediğim bu sayıyı sekize indiriyorum. iki yüz sekiz içinde yirmi dört kaç defa vardır? Az önce yirmi dokuzun dört, dokuz ile çarpımı, yirmi dördün dokuz ile çarpımı iki yüz on altı idiyse iki yüz on altıdan daha küçük bir sayı olan iki yüz sekiz, yirmi dört, iki yüz sekizin içine yirmi dört bakıyorum sekiz defa vardır. Neden? Çünkü dokuz ile çarpsaydım iki yüz on altı olacaktı. iki yüz on altı sayısı iki yüz on, iki yüz sekizden küçük, büyük olduğu için dokuzun bir küçüğü olan, yani şunu demeye çalışıyorum ya, çok uzattım. yirmi dört ile dokuzu çarptığımda iki yüz on altı yaptığı için ben öyle bir sayıyı yirmi dördü öyle bir sayıyla çarpmam gerekiyor ki iki yüz sekiz ve ondan küçük olan bir sayı olsun. O da sekiz olur. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. sekiz çarpı iki on altı. üç daha on dokuz. Hmm, sekizden iki çıktı altı. Daha sonra Burada on, sıfırdan dokuz çıkmaz. bir onluk alırım buradan. Burası bir kalır, burası da bir olur ve kalanım on altıymış. Daha fazla işlemi devam ettiremem. Çünkü indirebileceğim bütün sayıları indirdim ve kalanım on altı olarak bulundu. O zaman K'yı ne buldum? Yani benim bölümüm ne? K yüz doksan sekiz. L yani kalanım neymiş? on altıymış. Diyor ki K eksi L yüz doksan sekizden on altıyı çıkartıyorum. sekizden altı çıktı iki, dokuzdan bir çıktı sekiz, biri de aşağıya indiriyorum ve benim cevabım yüz seksen ikiymiş. Geçiyorum. Yanda kalansız bölme işlemi verilmiştir. Buna göre bu bölme işleminde bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A'nın içinde A B yok. O zaman ben direkt şu ikisine bakıyorum. A B'nin içinde A B kaç defa vardır? Bir defa vardır. O zaman bir çarpı A B, A B yapar. Ben bunu şöyle yazsam. A B, A B, şu aşağıda bölmek istiyorum çünkü daha rahat edeceğim. Şuradaki işlem kalkmış olması için. A'nın içinde yok. A B'nin içinde A B bir defa A B. sıfır, sıfır. A'yı indirdim. Şimdi A tek basamaklı, A B iki basamaklı. A'nın içinde A B yok. Ben bunu aşağıya indirebilmem için, yani ikinci bir sayıyı aşağıya indirebilmem için buraya sıfır koyma şartım vardı hatırlarsanız. O zaman A B'nin içinde A B kaç defa olmuş olur? Yine bir defa olmuş olur ve A B sıfır, sıfır. Yine bakıyorum indirebileceğim sayı olan A sayısı. A'nın içinde A B yok. Ben bu B sayısını indirebilmem için bir bedel ödemem lazım. Buraya sıfır koymam lazım ki bu B sayısını ikinci defa indirebileyim. Zaten A'yı direkt olarak indirmiştim. İkinciyi ekstra indirebilmem için buraya sıfır koymamın bir bedeli var. A B'nin içinde A B bir defa ve A B'den A B çıktı sıfır sıfır. Bakıyorum indirebileceğim sayı var mı artık? Bunu buraya indirdim. Bakıyorum artık benim indirebileceğim sayı yok. O zaman bölümüm neymiş? on bin yüz birmiş. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadıysa yorumlara gelin. Büşra dört bin sekiz yüz T L'ye on iki taksitle telefon almıştır. Hmm, dört bin sekiz yüz T L'ye on iki taksitle telefon almıştır. sekizinci taksiti yatırdığına göre geriye ödemesi gereken tutar ne kadardır? Ben öncelikle bir taksitte ne kadar öderim bunu bula-, bulabilirim. Ben şimdi toplamda benim dört bin sekiz yüz T L ödemem var ve, ve bunu on iki taksitle. Taksit ne demek? Ben bunları bölerek belirli, bu fiyatı belirli bir aşamaya bölerek bu şekilde ödemem lazım. Taksiti hepimiz biliyoruz zaten. Ben bunu on ikiye, on iki taksite böldüğümde dördün içinde on iki yok, kırk sekizin içinde on iki dört defa ve kırk sekiz. Daha sonra bu sıfırı indirdim. Hala kalan sıfır ve bu sıfırı yanına koyabilirim. Bu sıfırı da buraya indirdim ve bu sıfırı da yanına koyabilirim. Bu bir kuraldı. Kural Kuraldan ziyade bu artık kalan sıfırın içinde on iki olmadığı için ve daha fazla devam ettiremeyeceğim için kalanların hala sıfır olarak devam edeceği için bu sıfırları diğer tarafa ekliyorum. Benim bir taksit, benim bir taksitte ödediğim tutar dört yüz T L'ymiş. Ödediğim tutar dört yüz T L'ymiş. Tamam mıdır? Bir taksitim dört yüz T L'ymiş. sekizinci taksiti yatırdığına göre, yani bu kişi sekiz taksit öderse, dört yüz çarpı sekiz taksit öderse ben taksit sekizinci taksitin taksit sonunda kaç T L ödediğini bulmaz mıyım? Evet. O zaman dört çarpı sekiz otuz iki, bu iki sıfırı da yanına ekliyorum ve benim sekizinci taksitin sonunda ödediğim tutar üç bin iki yüz. Geriye ödemesi gereken tutar. sekiz taksiti ödedim ben. Geriye ödemesi gereken tutar. Yani üç bin iki yüz T L'yi ödedim. dört bin sekiz yüzden tamamından ödediğim kadarını çıkartırsam geriye ödemem gereken sayıyı bulmuş olurum. dört bin sekiz yüzden üç bin iki yüzü çıkarttığımda cevabım bin altı yüz olmuş olur. Anlaşıldı mı? Ben anladım. İnşallah siz de anlamışsınızdır. Betül'ün elinde bulunan parasının yarısı kadar. Betül'ün elinde bir para varmış ve bu paranın yarısı kadar. Yani ben Betül'ün elinde ne kadar para var bunu bilebiliyor muyum? Hayır. O zaman ben aa ben şıkları yazmayı unutmuşum. Hemen birlikte şıkları doldurabiliriz. Yani doğru cevap hangisi olmasını istersem onu doldurabilirim. Çok özür dilerim böyle bir hata yaptığım için. Betül'ün elinde bulunan parasının yarısı kadar daha parası olsa idi. Ben şimdi soruya başlamadan önce Betül'ün parasını bilmediğim için Betül'ün parasına ben A demek istiyorum. A kaç basamaklı sayı bunu bilemem ama A bir doğal sayı, yani bu A sayısı bir rakam değil, tamam mı? Şimdi bu A sayısı Betül'ün parası olsun, tamam mı? Betül'ün parası. Başlangıçta ne kadar var? Betül'ün parası. Demiş ki Betül'ün parasının yarısı kadar daha. Ben o zaman bu A yerine iki çarpı A dersem Betül'ün parasının yarısı A olmaz mı? Ben Betül'ün parasına iki A diyorum. Betül'ün parasının yarısına da A diyorum. Betül'ün parasının yarısı. Yarısına da A diyorum. Toplamda demiş ki ben Betül'ün elinde olması gereken, Betül'ün elindeki para iki çarpı A bu cepte. Demiş ki Betül'ün elinde bulunan paranın, bu paranın yarısı kadar daha olsa, daha olsa demek ne demek? Yarısı kadar daha olsa toplamda altı yüz otuz, altı yüz yetmiş sekiz T L olması gerekiyormuş. Olacakmış yani. Peki ben burada iki çarpı A ve bir çarpı A dersem toplamda benim elimde üç çarpı A olmaz mı? Evet, çok özür dilerim. altı yüz yetmiş sekiz sayısını ben üçe bölersem A'yı elde etmez miyim? Evet. altıda üç, bir, iki defa. Evet, sıfır. yedide üç, iki defa altı, bir. on sekizin içinde, birin içinde üç yok. on sekizin içinde üç, altı defa. Yani ben bu A sayısını ne buldum? Şuraya yazalım. A eşittir iki yüz yirmi altıymış. Demiş ki Betül'ün elinde kaç T L para vardır? O zaman Betül'ün elindeki para neydi? iki A'ydı. iki yüz yirmi altıyı ben iki ile çarparsam Betül'ün elindeki para sayısını kaç T L olduğunu bulmuş olurum. altı kere iki on iki, elde var bir, iki kere iki dört, bir de elde beş, iki kere iki dört. Yani Betül'ün başlangıçta dört yüz elli iki T L'si varmış. Ben bunun bu, Bolu olmasını istiyorum. dört yüz elli iki olsun ve cevabım Bolu olsun. Anlaşıldı mı? Bence çok güzel anlaşıldı. Anlaşılmadıysa yorumda size geri dönüş sağlayabilirim. dört, altı, iki ve dokuz rakamları kullanılarak aşağıdaki sayılar yazılacaktır. Şimdi kare sayısı neymiş? dört basamaklı rakamları farklı en büyük sayı. Ben bu rakamları kullanacağım ve dört basamaklı olacak. Zaten burada dört rakam olduğu için demek ki ben bu dört rakamın da hepsini kullanacağım ve diyor ki rakamları farklı olmalı ve bu, bu sayı en büyük olmalı. O zaman en büyük olması için ben buradaki rakamlardan hangisi en büyük? dokuz. En büyükten başlarım. Soldan başlıyorum. Daha sonraki en büyük olan ne? altı. Yanına altı yazıyorum. Daha sonra en büyük olan dört. dördü yanına yazıyorum. Daha sonra zaten başka sayı kalmadı. iki. Yani benim dört basamaklı rakamları farklı burada yazabileceğim en büyük sayı dokuz bin altı yüz kırk iki. Yani benim bu kare sayım neymiş? dokuz bin altı yüz kırk iki. Bu da tamam. Daha sonra üçgen neymiş? Demiş ki iki basamaklı rakamları farklı en küçük sayı. Ben buradaki rakamlardan iki basamaklı bir sayı oluşturmam lazım ve rakamları farklı olması lazım. Ekstra en küçüğü olması lazım. O zaman ben en küçük olmasını sağlamam için en küçük rakam olan ikiyi seçerim. Daha sonra onun bir küçüğü, yani ikiden e, büyük ve ikiden büyük e, en küçük olan hangisi? dört sayısı. Demek ki benim sayım en büyük, yani şu kare sayısı dokuz bin altı yüz kırk iki, diğeri üçgen olan ise yirmi dört. O zaman benden istediği şey kareyi, yani bu dokuz bin altı yüz kırk ikiyi Üçgene böl. yirmi dörde böl demiş. Bölme işlemine göre hangisi yanlıştır demiş. Bölünen sayı şimdi dokuz bin altı yüz kırk iki bölü yirmi dört. Bölünen sayı dokuz bin altı yüz kırk ikidir. Bakıyorum, evet, bölünen sayı. Bölen sayı yirmi dörttür. Evet. Bölüm kırk birdir. Bölümü bulmam için bölme işlemini yapmam lazım. doksan altının içinde, dokuzun içinde yirmi dört yok. doksan altının içinde yirmi dört kaç defa vardır? dört defa vardır. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. sıfır sıfır. dördü aşağıya indirdim. dördü aşağıya indirdikten sonra dördün içinde yirmi dört yok. Ben bu ikinciyi ekstra indirebilmem için buraya bir bedel ödemem gerekiyor. Evet. Artık işleme devam ediyorum. kırk ikinin içinde yirmi dört bir defa vardır ve yirmi dört şurada çıkaralım. kırk ikinin içinde yirmi, kırk ikiden yirmi dördü çıkarttığımda on ikiden dört çıktı sekiz. üçten buradan bir onluk almıştık. üçten iki çıktı bir. Yani benim kalanım ise on sekizmiş. Kalanım on sekiz, bu da doğru ama diyor ki bölüm kırk bir. Hayır, bölümüm dört yüz bir. O yüzden cevabım Ceyhan. Yukarıda verilen sayıyı aşağıdaki sayılardan hangisine bölersek bölüm iki basamaklı olur. Şimdi öyle bir sayı böl-, bölme işlemi bulacağım ki bölüm iki basamaklı olacak. yedi bin iki yüz on dokuzu sırayla bölüyorum. yediye bölelim. yedinin içinde bir, yedi bir defa, evet, sıfır, iki. ikinin içinde yedi yok. Bu biri indirebilmem için buraya sıfır koymam lazım. Ondan sonra indirebilirim. yirmi yedinin, yirmi birin içinde yedi üç defa. Bakıyorum zaten devam ettirmeme gerek yok. Bu üç basamaklı. Bunu geç. yedi bin iki yüz on dokuz bölü on. yedinin içinde on yok. yetmiş ikinin içinde on yedi defa. yetmiş iki. Daha sonra bu ikinin içinde on yok. yirmi birin içinde on iki defa yirmi. on dokuzun içinde on bir defadır. Bakıyorum bu da üç basamaklı. Bu da olmaz. O zaman yedi bin iki yüz on dokuzu bir altmış ikiye bölelim. yedinin içinde altmış iki yok. yetmiş ikinin içinde altmış iki bir defadır. altmış iki. on. onun içinde altmış iki yok. biri indiriyorum. yüz birin içinde altmış iki yine bir defa. Evet. on birden iki çıktı dokuz. dokuzdan altı çıktı üç. otuz dokuzun içinde altmış iki yine yok. üç yüz doksan dokuzun içinde altmış iki kaç defa vardır? Düşünüyorum, düşünüyorum. dört kere olsa, beş kere olsa, altı kere olsa. Evet, altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere altı otuz altı. bir de elde. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere altı otuz altı, bir de elde otuz yedi. O zaman burada bakıyorum yine üç basamaklı. Bunu da geç. Cevabım zaten o yetmiş yedi ama yine de kontrol edelim. yetmiş yedi. yetmiş ikinin içinde yetmiş yedi yok. yedi yüz yirmi birin içinde yetmiş yedi kaç defa vardır? Düşünelim. Eğer on olmuş olsaydı yetmiş yediyi on ile çarpsaydım yedi yüz yetmiş olmayacak mıydı? Ama yedi yüz yetmişten küçük olduğu için bunu dokuz ile çarpsam nasıl olur? yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı. yedi ke-, dokuz kere yedi altmış üç, altı daha yedi kere dokuz, dokuz kere yedi altmış üç, elde var altı, dokuz kere yedi altmış üç, elde var altı, dokuz kere yedi altmış üç, altı daha altmış dokuz. on birden üç çıktı sekiz, on birden dokuz çıktı iki, iki yüz seksen dokuz içerisinde yetmiş yedi kaç defa varmış? iki kere olsa yüz kırk, yüz elli dört olur. üç kere olsa üç kere vardır. üç kere yedi yirmi bir, elde var iki. üç kere yedi yirmi bir, iki daha yirmi üç. Daha sonra dokuzdan bir çıktı sekiz. Daha sonra sekizden üç çıktı beş. Bakıyorum doksan üçmüş. Yani bölüm iki basamaklı. Bölümüm iki basamaklı. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. Selma teyze tarlasında yetiştirdiği üç bin yüz otuz kilogram patatesi her biri on beş kilogramlık patates, her biri on beş kilogram patates alabilen kasalara dolduracaktır. Patateslerin kasasını otuz T L'den satacaktır. Buna göre Selma teyzenin kazancı kaç T L olur? Bu kalem çok yazmıyor. Selma teyze tarlasında yetiştirdiği toplamda iki bin yüz otuz kilogram patatesi demiş ki her biri on beş kilogram patates alabilen kasalara dolduracaktır. Yani her biri bir sürü kasa varmış ve bu elindeki toplam iki bin yüz otuz kilogram patatesi on beş kilogramlık patates kasalarına ne yapacakmış? Paylaştıracakmış. Burada paylaştıracaktır kelimesini söylemese de biz burada bölme işlemi yapacağımızı anlamamız gerekir. Neden? O, şimdi toplamda elimizde iki bin üç yüz, iki bin yüz otuz kilogram patatesim var. E, her biri on beş kilogram alabilen kasaları nasıl doldurmam lazım? Paylaştırmam gerekiyor. O yüzden bölme işlemi yapacağım. ikinin içinde on beş yok. yirmi birin içinde on beş bir defa. Hızlı yapıyorum artık çünkü bölme işlemini biliyorsunuz. on birden beş çıktı altı. altının içinde on beş yoktur. altmış üçün içinde on dört dört defa. altmış üç. otuzun içinde on beş. Evet. Buraya sığmadı. otuz. Kalan sıfır. Bakıyorum bu işlemde kalan sıfır. Yani benim her biri on beş kilogram alabilen kasalarımdan toplamda yüz kırk iki tane kasam olursa anca o şekilde paylaştırabilirim. yüz kırk iki tane kasam varmış ve her kasayı otuz T L'den satacakmış. Şimdi ben yüz kırk iki ile otuzu çarparsam sıfır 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 iki, üç kere iki altı, üç kere dört, üç kere dört on iki elde var bir, dört yüz yirmi altı sıfır altı iki, dört bin iki yüz altmış T L kazancı oluyormuş Ayşe te- ay Selma teyzenin. Ayşe teyze bizi andı galiba. Selma teyze, buradan sana selam olsun. Geliyorum Hüsnü Bey'e. Hüsnü Bey beş bin yedi yüz, beş bin altı yüz yetmiş altı T L'ye aldığı buzdolabının parasının üçte birinin, üçte birini, şurada okunmuyor, üçte birini peşin olarak ödüyor. Bu paranın beş, beş bin altı yüz yetmiş altı T L'ye alınan buzdolabının parasının üçte biri, yani üçte biri ne demek? üçe bölmek demek. üçe bölelim. Peşin olarak ödüyormuş üçte birini. O zaman bölme işlemimi devam ettiriyorum. yirmi altının içinde üç kaç defa vardır? Düşünüyorum, düşünüyorum. sekiz defa yirmi dört. iki, bu yirmi yedi, yediyi aşağı indirdim ve dokuz, yirmi yedi, sıfır, sıfır. Bu altıyı da indiriyorum. altının içinde üç, iki. bin sekiz yüz doksan ikiyi peşin olarak ödemiş. Peşin ödediği tutar bin sekiz yüz doksan iki. Kalanını da sekiz aylık taksitlere bölüyor. Kalanını da sekiz aylık taksitlere bölüyor. bin sekiz yüz beş bin altı yüz yetmiş altıdan bin sekiz yüz doksan ikiyi çıkartıyorum. dört, on yediden dokuz çıktı sekiz, on beşten sekiz çıktı yedi, dörtten bir çıktı üç. Yani üç bin yedi yüz seksen dördü de sekiz aylık taksitlere bölmem gerekiyor. Şurada böleyim. üç bin yedi yüz seksen dört. Bu sayı neydi? Kalanım da. sekize bölüyorum. otuz üçün içinde sekiz yok. otuz yedinin içinde sekiz, dört defa otuz iki, beş, elli sekizin içinde sekiz, yedi, yedi kere sekiz, elli altı, iki, yirmi dördün içinde sekiz, üç ve benim bir ayda ödediğim, öde, ödeyeceğim tutar dört yüz yetmiş üç T L'ymiş. Yani aylık taksiti dört yüz yetmiş üç T L'ymiş. Ben bu, bu soru ile bölme işlemimin kalan kısmını, sorularımı noktaladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.